Manasına akıl sır erdiremediğim bir cümlenin tam orta yerinde yatıyorum. Yüzümde cinayete kurban giden katır tırnakları var. Milattan öncesindeyim. Sekizin ve ekşi olanın. Çıkıyorum. Koyu gri ve menteşeli olandan. Sırtımda iki iri, iki ufak gözüyle dünyaya açılan bir yük taşıyorum. Adına çanta deniyor. Dünyaya açılan gözlerinin sinir uçlarınaysa fermuar. Dünyaya açılma konusunda bir fermuarla bile yarışacak gücüm yok demek ki. Sırtımdakini yere atıp üzerini çiğnedikten sonra bu yükü sokaktaki tüm hayvanlara pay etmek istiyorum. Sokakta bulduğu bir beton kıyısına patilerini kıvırıp yatan yaşlı bir sokak köpeği gibi hissediyorum kendimi. Konuşamıyor. Hareket etmek için birinin bana bağırmasını ya da tekmelemesini bekliyor. Genç ve iri olanlarıyla dalaşmak istemediğim için aç kalıyor. Birinin vicdanına dokunursam karnım doyar diye sıranın hep en arkasında duruyorum. Bu sebeple bölüştürüyorum. Acımı, kalemlerimi ve çanta denen bir asırlık yükü. Düşündüklerimin binde birlik kısmını bile pratiğe dökemediğimdendir ki sırtımdakini yukarı zıplatıp tekrar tutuyorum omuzlarımda. Bir acıyla düşmenin, bir acıya düşmekten farklı bir anlama ev sahipliği yaptığını 9'a devrilen yaşlarımda anlatacağım. Şimdilik acıyla düştüm bilseniz yeter. Muz çorabımdan bir ağız genişliğinde patates küfü gibi görünen dizimle düştüm. Taşa ve suya bulandı kan. O gün tanıştım. Orada. Kahra bulananla. Sonraları cereyan eden birçok şey oldu hayatımda. Eve kaçmanın, eve dönmekle aynı anlama ev sahipliği yapmadığından bahsedeceğimi söylemiştim. 7'ye devrilen yaşlarımda. Şimdi tam olarak o yaştayım. 7'ye devrildim. 8'den yarım asırdır düşüyorum. Kaçtığımız yer hiçtir her zaman. Çünkü insan geçmiş muharebesinde mağlubiyet perdesini kapamıştır hep aynı sahnenin.
Dekor değişikliği hiç andırmasa da eskisini, her dekor için biçilen sahne ve piyes, tek ve en mutlak hakikatidir hayatlarımızın. Kaçmanın birden fazla nüshası, tek bir zamanı ve tek bir sağlaması yoktur. Tek ve tıpkı olamayan için şunu demek yerinde olacaktır. İnsan kaçamaz. Ama kaçtığını düşünmesine sebep olacak senaryolardan ve dekorlar içinden geçebilir. Fakat koşmak, kaçmak anlamına gelmediği gibi sivri değildir. Doğru da. Eve dönmek hiçbir zaman kaçamayacağımız hakikatiyle kıyaslandığında daha risksiz bir ölüm şeklidir. En azından benim için. Bu yüzden o gün, yani okulun ilk günü, eve kaçmadım, eve döndüm. Ama aklıma gelen ve ağzımdan çıkan şey kaçmak oldu. Çünkü insan ne yaşta olursa olsun ağzından çıkanlar kadar ihtiras kazanmıyor eylemleri. Kaçmak ve dönmek bu sebeple ayrıdır birbirinden. Biri teorik, biri pratiktir. Kaçmak sadece kaçmak değildir. Ağzımızdan çıkan her mananın eylemlerimize denk düşmediği her yer kaçmaktır. Ama çoğumuz eve döneriz. Ben ve anneler gibi.